Türkiye ekonomisi büyüyor, gelişiyor. Kamu ve özel sektör arasında işbirliği çıtası yükseliyor ve Türkiye hep birlikte 2023 hedeflerine doğru koşuyor. 8 kurumun verileri kozalarından çıkıyor, daha gelişmiş, daha büyük Türkiye'yi yaratmak için bir araya geliyor. Mahalle bakkalından holdinglere kadar 3 milyon girişimcimizin ekonomik faaliyet verileri tek bir veri tabanında toplanıyor. Ülkemizdeki tüm işletmelerin mali yapıları, üretim miktarları, sektörler ve iller arası ticaret değerleri, ithalat ve ihracat rakamları, istihdam verileri, fikri mülkiyet hakları, yararlandıkları kamu destekleri ve daha birçok veri bir ortamda ulaşılabilir hale geliyor. Ekonomi politikalarını tasarlayan karar vericiler, üniversiteler, araştırma merkezleri, enstitüler, sivil toplum kuruluşları, araştırmacılar ve yatırımcılar eşsiz bir bilgi kaynağına ulaşıyor.
Girişimci bilgi sisteminin paydaşları, tarımdan sanayiye, eğitimden sağlığa kadar bütün sektörlerin bölgesel bazda, ölçek ve teknoloji düzeyine göre finansal yapılarını, kredi kullanımlarını, karlılığını, borçluluk yapısını, aktiflerin ve yatırımların nerelerde kümelendiğini, istihdamın yoğunlaştığı bölge ve sektörleri ve daha birçok bilgiyi GBS'den öğrenecekler. Türkiye, dünya çapında üretim ve teknoloji üssü olmak için kaynaklarını ve imkanlarını seferber ediyor. Türkiye, GBS'yi kullanarak hedeflerine daha da yakınlaşıyor.